Gel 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 gel, işine gelmeyeni saatlerce.
Hakan Başkan nerede ya?
Uzanan eller kırılsın. Kadına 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 uzanan eller kırılsın.
Kadına uzanan eller kırılsın. Kadına uzanan eller kırılsın.
Sen arabaya yanaş ya. Arabaya yanaş ya.
Bu güzel yürüyüşü, bu anlamlı yürüyüşü organize eden Kepez Belediye Başkanımıza ve Kepez Teşkilatımıza da sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Gerek töre cinayetleriyle, gerek benzer sebeplerle sırf kadın olduğu için şiddete maruz kalan, yaşamını kaybeden bütün kadınlarımıza ve bu kadınlarımızın yakınlarına, ailelerine buradan başsağlığı dilemek istiyoruz. İnşallah Özgecan kızımız son olur. Gerçi 2 gün önce Antalya'da yine elim bir olay yaşadık zannedersem. Bu kızımızın ailesine de buradan başsağlığı diliyorum. En kısa zamanda ziyaretlerine gideceğimizi de buradan belirtmek istiyorum.
Bugün hep birlikte, hep beraber kadına karşı şiddete dur demek için yürüdük. Kadına karşı her türlü şiddeti bugün burada hep birlikte reddettik.
Özgecan hepimizin kızıydı. Özgecan hepimizin canıydı. Biz arzu ediyoruz ki bundan sonra Özgecanlar yaşanmasın. Eğer susarsak, eğer susmaya devam edersek, tepki koymazsak bu cinayetlerin devam edeceği endişesi toplumumuzun bütün kesimlerinde var. O bakımdan böylesi etkinliklerle, böylesi programlarla hem bilinci oluşturmak hem de bunun yanında yapılan şiddeti insanlık namına lanetlemek bizim en önemli görevimiz. Kadınlarımız bizim başımızın tacıdır, gönlümüzün ilacıdır. İşte bu ahlakla, bu değerlerle topluma baktığımız zaman, insana baktığımız zaman, zamana ve mekana bu değerlerle baktığımız zaman o toplumun içerisinde kadına şiddet uygulayan aşağılık erkekler çıkmaz. Kadını başının tacı yapan örnek ahlaka sahip insanlar çıkar. İnşallah böylesi bir toplumsal değişimi, böylesi bir toplumsal dönüşümü arzu eden bizler hep birlikte çalışacağız. Haksızlıkların karşısında susmayacağız. Ben buradan bu anlamlı etkinliğe katılan bütün hemşehrilerimizi sevgiyle selamlıyorum. Ben buradan Türkiye'nin dört bir tarafında böylesi etkinliklerle sokağa çıkan, tepkisini ortaya koyan bütün vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başta Özgecan kardeşimiz olmak üzere 2 gün evvel de Antalya'da yine aynı şekilde elim bir cinayete kurban giden Hüsnü Aslan kardeşimize ve onların şahsında bütün kadına karşı şiddet mağduru olarak yaşamını kaybetmiş hanım kardeşlerimizin ruhaniyatlarına, maneviyatlarına selam gönderiyorum. Bu anlamlı günde bizimle birlikte olan bütün gönül dostlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah kadına karşı şiddet bu topraklarda bir daha yaşanmaz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Öncelikle ben bu durumlara son verilmesini istiyorum. Ya bugün başkasına, yarın bizim ablamıza, annemize. Artık ben çok yoruldum bu durumdan. Allah herkesin çocuğun ölenlere sabır versin. Hepsinin mekanı cennet olsun. Lütfen artık siz de destekleyin, bu duruma son verilsin.